Adana'nın Kozan ilçesinde 4,6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kozan ilçesinde saat 5.32'de 4,6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada depremin büyüklüğünün 4,6, derinliğinin ise 7,06 kilometre olduğu bildirildi. Öte yandan depremi hisseden vatandaşlar kendilerini sokağa atıp korktuklarını söyledi.
Vallahi şimdi ben kalktım, hazırlanıyorum, dükkana gidecektim. O anda bir sallantı oldu, dedim bakın, baktım millete patır patır iniyor.
Şiddetli miydi hissedilen?
Belki de şiddetli yani gene de bayağı vardı yani. Yani insan bayağı şey yapacak kadar şiddetli oldu yani.
Çok fenaydı. Çok kötü salladı. Korktuk. Aşağı indik panikle. Çat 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 böyle bir sesle uyandık. Salladı. Çocuklar bağırarak kalktı. O şekilde hissettik.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tüm Kozan'a geçmiş olsun. Sabahın erken saatinde 5.30 tam da hatırlamıyorum ama
5-5.30 civarı.
küt küt sesiyle ayağa kalktık ve yani ne olduğunu anlayamadık. Bir önceki depremde de sarsıntıda yine aynı evdeydik. Ama bunun ondan farkı şu, küt küt sesiyle uyandık.
Ya.
Öbüründe bir sallantı vardı.
Değil mi?
Ve çok sesli bir depremdi.
Sesli bir depremdi.
Şu an dışarıdayız ama bir şükürler olsun, şükürler olsun.
Olsun.
Bir yıkıntı, bir şey yok. Herhangi bir duyum almadık. Ama tedbiren şu an dışarıya çıktık. Çok geçmiş olsun diyorum. Çok geçmiş olsun.
Oh.